Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Kolay mı kolay bir model. Bir zincir, bir trabzan. Diğer sırası da sadece sık iğne. Ne örmek istiyorsanız model hem kolay hem ip, ip çok az giden bir model. Herkesin örebileceği kolay modele zincirle başlıyoruz. iki ve katları olarak istediğiniz uzunlukta zincir çekebilirsiniz. Ne örmek istiyorsanız. Evet, zincirim hazır. Şimdi üçüncü zincire şöyle bir sık iğne. Şimdi her zincire bir tane sık iğne. Büyük bir e, yelek, hırka, kazak artık ne örecekseniz lastik üzerine direkt bu sık iğneyi örebilirsiniz. Evet, her zincire bir sık iğne. Modeli lastik üzerine örmek isteyenler de lastiğin üzerine direkt sık iğne ile başlayabilir. İlk sıramız zincir üzerine sık iğne. Evet, sona geldik. Şu kenar ipini de arada kaynatıyorum ben. Ve sık iğnemiz tamamdır. Şimdi üç tane zincir ilmek alıyoruz. Bir tane boş bırakıp ikinciye trabzan. Bir tane zincir ilmek alıyoruz. Bir boş bırakıp ikinciye trabzan. Trabzanlarımızı ikide örüyoruz. Bir zincir, bir trabzan. Bir boş bırakıp bir trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıyoruz, bir trabzan. Çok az ip gidiyor bu modele. Çok da örmesi kolay. Evet, sona yaklaşırken tekrar şöyle bir hatırlayalım. Bir zincir, bir trabzan. Her trabzan arasında da bir boşluk bırakıyoruz.
Özellikle kalın iple çok güzel duruyor bu model. Atkılarınızda, hırkalarınızda, yeleklerinizde artık ne örmek istiyorsanız. Evet, sona geldik. Hemen diğer sıraya geçelim. Şimdi bir tane zincir modeli çevirdik. Önce trabzan tepesinin şu tepelere, arka kanatlarına batacağız. Bakın üstü şöyle. Ön taraftan değil, tepe ortasının arka kanadından. Bir sık iğne. Bir trabzan tepesinin arka kanadından, bir zincirin arka kanadından sıranız ne azalır ne çoğalır, sayımız aynı olur. Her tepenin arka kanadına bu şekil sık iğnelerimizi de örelim bu sırada. Evet, biraz daha ipim kalın olsaydı burası daha kabartmalı duruyor. Arka kanadından ördüğümüz için. Ama ben böyle daha ince iplerle yelek örmek isteyenler için ince iple çıkardım modeli. Evet, trabzan tepesinin arka kanadına, zincirin arka kanadına, her tepenin böyle arka kanatlarından şöyle sık iğnelerimizi örelim. Evet, bundan sonra modelimiz hep aynı gidecek. Bir sıra kafes, bir sıra sık iğne. Hemen geçelim. Şurada şurayı göstermek istiyorum tekrar. Evet, bu kafes arasında da bir boşluk vardı. Oradaki sık iğneyi unutmayalım diye. Bir tane trabzan, üç tane zincir çektikten sonra o başlarda kafesin içinde iki tane sık iğne tepesi boş bırakıyormuşuz gibi geliyor. Evet, iki tane bırakıyoruz. Bir tanesi kenar zincir için, bir tanesi normal model için boş bırakıyoruz. Üçüncüye de trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıp bir trabzan. Trabzanlar trabzanın üzerine denk gelecek.
Bir zincir, bir boş bırakıp bir trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıp bir trabzan. Evet, kolay mı kolay bir model. Çok güzel çantalar olur. Yelekler, hırkalar, şapkalar, atkılar, artık ne örmek istiyorsanız. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Evet, sıra sonuna geldik. Bir boşluk ve sona bir trabzan. Bir zincir. Şöyle bir zincir, hemen ilk baştaki trabzan tepesinin arka kanadından şöyle bakın, şöyle de arkasından da orada göstereyim. Sık iğne. Bir zincirin tepesine sık iğne, bir trabzanın tepesine. Asla o zaman şaşırma olmaz. Trabzan tepesi bakın. Önden doğru değil, arka kanadından alıp örüyoruz sık iğnelerimizi. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için çok güzel bir model. Hem zincir, hem trabzan, hem sık iğne, üçü bir arada. Evet, sık iğne sırasını tamamlayalım. Arka kanatlarından alarak her tepeye şöyle sık iğnelerimizi örelim. Sadece bu modelde eksiltme, çoğalma bu son şeyde, kafeste belli olur bakın. Buraya bir tane sık iğne boş bıraktığımız yer için, bir de kenar için. Yani iki tane sık iğne olması lazım son kafeste. Oraya iki tane sık iğneyi örersek azaltma, çoğalma olmaz. Üç tane zincir ilmek alıyoruz. İlk baştakini kenar zinciri için boş bırakıyoruz. Bir tane tepe şu ortada kalması lazım zaten. Üçüncüye de trabzan. Şimdi bir tane boş bırakıp ikinciye trabzan. Bir zincir, bir boş bırakıp bir trabzan. Bir boş bırakıp bir trabzan. Trabzanlar hep trabzan tepesine denk geliyor.
Sadece o köşede şaşırmazsanız model çok kolay. Son köşede kafesin üzerine de iki tane sık iğne ördüğümüz zaman asla modelde azalma çoğalma olmaz. Bir trabzan, bir zincir, en sona bir tane trabzan, bir zincir ve bir modelimiz daha böylelikle bitmiş oldu. Sık iğne sırasına geçtik. Evet, ben modeli biraz çoğalttım şöyle göze de hitap etsin. Hemen trabzan var şu kenarda ilk başta. Onun tepesine arka kanadından bir sık iğne, bir zincirin tepesine, bir trabzanın tepesine, bir zincirin tepesine, bir trabzan tepesine. Arka kanatlarından alarak örüyoruz. Evet, modelimizin son sırası artık. Eğer ben gibi siz de böyle model çıkartıyorsanız kenarına, dört kenarına da sık iğne gidin model bitiminde. Sonra ben bunları birleştirip güzel yelekler, hırkalar yapıyorum. Yakın zamanda tekrar birikti zaten. Güzel bir yelek veya hırka yapmayı düşünüyorum. Evet, modelimiz bitti bakın. Çok da güzel duruyor. İster ince iple, ister kalın iple. Kolay mı kolay modelimizle ne örmek istiyorsanız artık orası size kalmış. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka modellerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim.